Haftanın son iş gününde iş dünyasına hoş geldiniz sevgili izleyicilerimiz. Bugün önemli bir sektör dosyasının kapağını açacağız sizlerle birlikte. Sağlıklı beslenme dendi mi? Sağlıklı beslenmenin vazgeçilmezi ve sadece 4 yıl gibi bir süre içerisinde ihracatını 8 katlayan önemli sektörlerden biri beyaz et sektörünü konuşacağız. Peki kimlerle konuşacağız? Stüdyomuzda Beyaz Et Sanayicileri ve Damızlıkçıları Birliği Yönetim Kurulu Başkanı Dr. Sait Koca ve Sağlıklı Tavuk Bilgi Platformu Danışman Kurulu Üyesi Dr. Mehmet ALKAN bugün stüdyoda konuklarımız. Hoş geldiniz.
Bulduk, teşekkürler.
Şimdi hakikaten sağlık denince ilk akla gelen sektörlerden biri de, önemli gıdalardan biri de beyaz et. Şimdi soracağım, Türk halkı ilk olarak şunu merak ediyorum. Türk halkı yeterince beyaz et tüketiyor mu? Özellikle kanatlı sektörünü konuşmak gerekirse neler diyeceksiniz Sait Bey? Ve bunu yurt dışıyla, Avrupa ile, Amerika ile kıyasladığımızda beyaz et tüketiminde neredeyiz biz?
Yani sizlerin de söylediği gibi sağlıklı beslenme için hayvansal protein vazgeçilmez unsurlardan birisi. Bunu en güzel, en ucuz şekilde sağlayabilen de beyaz et sektörü. O yüzden beyaz et sektörü büyük önem arz ediyor. Türkiye için daha fazla önem arz ediyor. Çünkü Türkiye'de toplam et tüketimimiz de düşük. Türkiye'de domuz eti tüketimimiz yok. Dünyada pek çok ülke 40-50 kilolara varan kişi başına domuz eti tükettiği için hayvansal protein ihtiyacını büyük oranda alıyor. Türkiye'de bu da yok. O yüzden de beyaz et her geçen gün daha önem arz ediyor. Rakamlar olarak söylersek bu 90'lı yıllarda, 80'li yıllarda kişi başına 3 kilo olan tüketim bugün 20 kilogram seviyelerine geldi. Yeterli mi?
Evet, hemen o soruyu soracak.
Hala değil. Hala değil. Çünkü toplam et tüketimimiz de 33 kiloya geldi. Avrupa Birliği ortalaması 75 kilonun üzerinde. Amerika Birleşik Devletleri'nde kişi başına et tüketimi 120 kilolar civarında. Biz daha 33 kilodayız.
O zaman biz tam anlamıyla sağlıklı da beslendiğimiz söyleyemeyiz değil mi?
Yeterli hayvansal protein almadığımızı rahatlıkla söyleyebiliriz.
Yeterli beslenmediğimizi söyleyebiliyoruz.
Piliç eti üretiminin en az 5-10 yıl içerisinde iki katına, dolayısıyla tüketiminin de iki katına çıkması gerekiyor.
Peki Mehmet Bey, size de hemen bu soruyu biraz farklı bir şekilde yönlendirmek istiyorum. Türkiye'de beyaz et tüketimini artırma adına neler yapılmalı sizce?
Şimdi Türkiye'de maalesef insanımız yeterli hayvansal protein tüketemiyor. Bu kaynaklarımızın yetersizliğinden ileri geliyor. Çünkü bizim dezavantajlarımız var, avantajlarımız var. Dezavantajlarımız demin Sait Bey'in de dediği gibi domuz eti tüketemiyoruz. Şu anda Avrupa'da fert başına yıllık domuz eti tüketimi 40 kilogramlarda. Bir kere 40 kilogram bir fark yapıyor size.
Biz beyaz et bizim için en önemli ve tek alternatif gibi görünüyor. Bunu artırmanın yolları, bunu üretici zaten artırabilir imkanlar tanındığı müddetçe. Fakat devletin de desteklemesi lazım. Beyaz etin aleyhine yapılan propagandaları mümkün olduğu kadar önlemek lazım. Beyaz et çünkü kendi üretim miktarını arttırmak için yeterli bir potansiyele sahip ve bu konuda biliyorsunuz insanın sağlıklı beslenebilmesi için günlük 70 gram protein alması lazım. Bunun 3'te 2'sinin de hayvansal kökenli olması lazım. Maalesef ülkemizin en büyük sorunu protein yönünden bir açlığa düçar olmamız. Aslında Türkiye'nin gerçek sorunu biyolojik geri kalmışlıktır. Çünkü hayvansal proteinler insanların beyinlerinin gelişmesinde, mental aktivitelerinde çok önemli bir faktör meydana getiriyorlar. Özellikle intrauterin döneminde annenin karnındaki çocuğun beslenmesinden tutun da ilk yıllardaki bebek beslenmesinde protein çok önemli.
Zihinsel gelişimde çok önemli yeri var. Evet, protein beslenmenin.
Yalnız fiziksel değil, mental gelişmede de çok önemli. Beyamehal Türkiye beyaz et üretimini ve buna bağlı olarak da tüketimini, buna bağlı olarak da ihracatını artırma zorunluluğunda. Devletin çok basit destekleriyle bu sağlanabilir. Sektör her yönüyle bu potansiyele, bu dinamizme sahip.
Evet, biraz ilerleyen dakikalarda konuşacağız. Devletin bu yönde destekleri yeterli mi sorusunu soracağım ama şimdi konuyu açmışken tabloyu tamamlayalım. Üretimden bahsettik. Tüketimin yeterli olmadığını söyledik de üretimde rakamlar neyi söylüyor Sait Bey?
Türkiye'de değil, dünyada da piliç eti üretimi ciddi oranda sürekli artıyor. Çünkü dünyanın da en büyük, en kolay üretebileceği ve en büyük alternatifi konumuna geldi. 2000 yılında dünyada 58,8 milyon ton üretim varken 2013 yılında 93 milyon gibi bir rakama çıktı. Türkiye'deki rakamlara da baktığımızda 2000 yılında 660 bin tonlar seviyesindeki rakam geçtiğimiz yıl 1 milyon 800 bin tonlar seviyesine çıktı. Diğer hindi ve diğer kanatlı etleriyle beraber 1 milyon 900 bin ton üzerinde, bu yıl 2 milyon tonu üretimde geçeceğiz. Dünya sıralamasında 8. sıraya çıktık. Avrupa'da 1. sıradayız. Üretimimizde ciddi oranda gelişme var ama demin de söylediğim gibi yeterli mi? Hayır. Çünkü Türkiye'de hayvansal protein tüketimi çok düşük. Bunu arttırmak zorundayız. Dengeli ve sağlıklı beslenebilmemiz için.
Peki Sait Bey, şu soru da aklıma geliyor. Üretimde en önemli maliyet kalemlerinden biri yem, bir diğeri enerji. Bu konuda konuşmak gerekirse özellikle artan enerji giderleri sektöre nasıl yansıdı?
Ve yem sorununun çözümünde neler düşünülüyor?
Tabii ki şu anda biz bu konuma gelirken en büyük girdimiz yem ve enerji ve dünyanın en pahalı yemini kullanarak bu üretimi yapmaya çalışıyoruz. En pahalı enerjilerinden birini kullanarak yapmaya çalışıyoruz. Hatta şunu söyleyebilirim, bizim üreticilerin yetiştirici kümeslerindeki enerji sanayi enerjisinden de daha pahalı. Elektrik. Yani böyle de bir çelişkili durumla üretim yapıyoruz. Ama buna rağmen yapıyoruz. Bizim sektör olarak en büyük avantajımız, biz bütün faaliyetlerimizi hemen hemen firmalarımızın tamamı entegre olarak yürütüyor. Bunun anlamı damızlık üretimi, civciv üretimi, yem üretimi, aklınıza gelen her türlü üretimi kendimiz yapıyoruz. Bu da tabii bir ölçek ekonomisi oluşturuyor ve daha ucuza mal etmenin yolu olarak seçmiş durumdayız. Ham madde olarak, yem olarak dediğinizde en basit örneği şu anda bir mısırda gösterebilirim. Türkiye'de biz mısırı yaklaşık 300 dolara alıyoruz. Amerika Birleşik Devletleri'nde bunun fiyatı 125 dolar. Rusya, Ukrayna gibi ülkelerde 150-160 dolar. Biz 300 dolardan kullanıp bu üretimi yapıyoruz.
Ciddi anlamda fark var. Özellikle yem sorunu da konuşacağız ama biraz daha sağlık yönüyle de devam edelim Mehmet Bey dilerseniz. Peki üretim aşamasında yapılan sağlık denetimleri Türkiye'de yeterli mi? Bir bunu sormak istiyorum. Diğer bir soruda özellikle izleyicilerimizin çok da merak ettiği piliçlerin daha hızlı şekilde büyümesi, tavukların daha hızlı şekilde kesebilmesi açısından yapılan aşılar, antibiyotik kullanıldığı yönünde de iddialar var. Buna ilişkin yorumunuz ne olacak?
Şimdi 3 tane soru sordunuz.
Evet.
Denetimler, antibiyotik kullanımı, aşı.
Denetimler ve aşı. Hı hı.
Şimdi aslında son yıllarda dünyada gelişen, özellikle Türkiye'de 20 yılda gelişen bir konsept var. Çiftlikten sofraya gıda güvenliği diye. Yani from farm to table ve hatta diğer bir deyimle yemden çatala gıda güvenliği diye. From feed to fork diye bir kavram var. Ben size bütün açık yürekli diyebilirim ki Türkiye'de çiftlikten sofraya gıda güvenliğinin en sıkı denetlendiği, en iyi şekilde uygulandığı sektör beyaz et sektörüdür. Çünkü yem ham maddesinden başlamak üzere yemde, kuluçkanede, damızlık kümeslerde, çiftliklerde, kesimhane öncesinde, kesimhane sonrasında, kesimden sonrasında ta marketteki buzdolabına kadar bakanlık çeşitli evrelerde denetim yapmaktadır. Kaldı ki sektör ciddi şekilde veteriner ve ziraat mühendisi istihdam ederek, hatta gıda mühendisi istihdam ederek bütüncül bir gıda güvenliği konseptini uygulamaktadır. Ya bu yönden Piliç eti sağlıklı bir ettir. Bu hem devletin denetiminde hem de sektör bunun bilincinde olmak kaydıyla. İkinci bir konu antibiyotik dediniz.
Evet.
Biliyorsunuz antibiyotik hastalıklar için vazgeçilmez bir kimyasaldır. Ama yerinde iyi kullanıldığı zaman gerçekten antibiyotik yararlı bir maddedir. Ama çoğu zaman da sizin için zararlı ve tehlikeli bir madde olabilir. Şimdi kamuoyunda çokça kullanılan bir antimikrobiyal direnç veyahut da gıdalarda antibiyotik kalıntısı diye bir şey konuşuluyor. Biliyorsunuz 2006 yılında Avrupa Birliği tavuklarda büyütme faktörü olarak katılan antibiyotikleri yasakladı. Aynı yıl Türkiye'de de yasaklandı. Tavuk yemlerinde büyütme faktörü olarak kullanılan yemler yasaktır. Sadece tedavi amaçlı antibiyotik kullanılır. O da çok titiz şekilde veteriner kontrolünde hastalığın tipine, hastalara verdiği doza, onun atılma süresine, maksimum kalıntı riskine göre tüm şeyler takip edilerek bunu 5 yıl işletme sahibi de saklamak mecburiyetinde, veteriner hekim de saklamak mecburiyetindedir. Yani tavuklarda antibiyotik kalıntısı ve antimikrobiyal direnç sorunu şu anda Türkiye'de yoktur diyebiliriz. Çünkü çok sıkı denetimler yapılmakta, işletmeler de buna çok ciddi riayet etmek zorundadırlar. Bir soru daha vardı. Kuş gribi demiş miydiniz bu arada?
Henüz kuş gribini daha konuşmadık.
Demediniz. Demediniz.
Ama evet, aşıydı.
Aşı mı dedi? Tavukçuluk sektörü çok hassas bir sektör. Hastalıklara karşı korunmak açısından bizim elimizdeki en önemli silahlardan biri biyogüvenliktir. Mutlaka biz işletmelerimizi her türlü hastalık etkenlerinin girmesine sebep olacak kimyasal ve fiziksel etkenleri mahalline girmeye engellememiz gerekir. Bunun dışında günlük civcivden başlamak üzere aşılama programları uygulanır ve aşı elimizde güçlü bir silahtır. Tabii bunun da kullanılması dikkat ve bir kontrole tabi olmak gerekir. Her olur olmaz sürülere istenmeyen aşılar yapmanın da bir mantığı yoktur. Bunu bir veterinerin kontrolünde doğru şekilde yapmak gerekir. Aşı şu anda tavukçuluk için vazgeçilmez bir koruyucu tedbir olarak görülüyor.
Bu arada izleyicilerimize de hatırlatmakta fayda var. Beyaz et sektörüne ilişkin tüm sorularınız için Twitter adresimiz @BloombergHT diyelim ve tekrar dönelim. Ben şimdi Mehmet Bey bir miktar daha sizinle devam etmek istiyorum. Yem kısmında sağlık açısından. Şimdi baktığımızda beyaz et sektöründe yemler daha çok soya ve mısır.
Evet. Evet.
Ve soyayı ithal ettiğimiz ülkelerde de soyalarda GDO'ların kullanımı serbest belli oranlarda. Peki bunların tüketen beyaz et, kanatlı beyaz et demeyelim, tavuk ve hayvanlar, tüm kanatlı ürünler
Arz edeyim.
Ne baktığımızda peki sağlık açısından değerlendirdiğimizde ne kadar sağlıklı?
Anlatayım. Arz edeyim. Arz edeyim. Şimdi tavukçuluk sektörünün %70 girdisini yem teşkil eder. Yemin de en önemli bileşenleri mısır ve soyadır. Dünyada üretilen soyanın %70'i GDO'lu soyadır. %30-35'i de mısırın GDO'lu mısırdır. Türkiye'ye GDO'lu mısır girmiyor. Şöyle bir başlangıç yap.
Soyada peki durum nedir?
Efendim?
Soyada.
Soyayı anlatayım. 2 milyon tondan fazla biz soya küspesi ve soya ithal ediyoruz. Türkiye'de 5977 sayılı biyogüvenlik kanunu çıktı. Biyogüvenlik kanunu çıktı 2010 yılında. Daha önce EFSA, ki bu Avrupa Güvenlik Ajansı çok ciddi bir danışma kurulu üyesidir. Tüzel kişiliğe sahip Avrupa'da. O GDO ile ilgili uzun yıllar araştırma yapmıştır. GDO'nun ne tür zararları, faydaları olabilecek ilerideki komplikasyonlarıyla ilgili. Dünya Sağlık Örgütü ve Amerika Gıda ve İlaç Dairesi de GDO ile ilgili 280 üzerinde araştırması vardır. Şimdi Türkiye'de Biyogüvenlik Kurulu 2011 yılın başından itibaren 3 çeşit soya, GDO'lu soya izin vermiştir. 2011'de yine 11 çeşit, 13 çeşit mısıra izin vermiştir. Ve 2012'de 3 çeşit mısıra izin vermiştir. Türkiye sadece GDO'lu soya giriyor. Ama bu bizim kanunlarımızın ve tüm bizim kanunlarımız zaten Avrupa kanunlarının bir benzeridir. İzin verdiği oranlardır. Burada bir risk yoktur. Şöyle ki bir risk yoktur. GDO'lu bir soya zaten yem işleme aşamasında zaten büyük oranda onun DNA'sı parçalanır. Rekombinant DNA'lar da parçalanır. İkinci bir boyut, hayvana girdikten sonra o yem, GDO'lu soyalı yem zaten enzimatik olarak parçalanır ince bağırsağa gelmeden. İnce bağırsakta tamamen parçalanır. Yani GDO ile beslenen hayvanın bünyesinde GDO'lu hiçbir rekombinant DNA bulunmaz. Onların ürünlerinden de rekombinant DNA bir parçacığın geçme ihtimali yoktur. Onun için GDO'lu ürünlerin tüketen hayvanlar ve o hayvansal ürünleri tüketen insanlar için herhangi bir riski yoktur. Bu çok sıkı kontrol edilen ve denetlenen bir konudur. Ama bir tek problem vardır. Burada çok dikkat edilmesi gereken bir problem vardır. Bir ülke GDO'lu bir ürünü üretiyor, kendisi tüketmiyor ve ihraç ediyorsa ona dikkat etmek gerekir. Zaten Türkiye'de GDO'lu tohum yasaktır, GDO'lu üretim yasaktır, GDO'lu gıda maddelerinin girmesi yasaktır. Sadece hayvan yemi olarak soya girmekte onun da herhangi bir riski yoktur.
İsterseniz bu konuyu kaldığımız yerden devam edeceğiz. Sait Bey'in de yorumlarını alacağım ama öncesinde kısa bir ara diyelim. Aranın ardından sohbetimize kaldığımız yerden beyaz et sektörüne devam edeceğiz. Bizden ayrılmayın.